Herkese merhaba, Mustafa Aksoy ben. Bu videoda sizlere göz kapağı estetiği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Göz kapağı estetiği kimlere uygulanır? Özellikle yaşla birlikte göz kapağı derisinde sarkma ve torbalanması olan hasta gruplarına bu cerrahi uygulamaktayız. Hastaların en sık başvuru nedeni estetik kaygıyla bu durumu beğenmemeleri olarak değerlendirebiliriz. Ayrıca ileri yaş grubunda görme alanını daraltan, görme fonksiyonunda bir azalma yaşayan hasta gruplarına da bu cerrahiyi önerebilmekteyiz. Cerrahi kısmına bakacak olursak hastaların en çok merak ettiği soru ameliyatın süresi. Ameliyatı biz lokal anestezi altında yaklaşık her bir göz kapağı için, üst göz kapağı ve alt göz kapağı için yaklaşık 40'ar dakika olarak değerlendirebiliriz. Hastalar dikişlerin ne zaman alınacağını merak ediyorlar. Dikişleri genellikle bir hafta ile 10 gün arasında alıyoruz. Birkaç gün içerisinde normal hayatına devam edebiliyorlar. Tam iyileşme yaklaşık olarak son görünüm 1 ay ile 3 ay arasında değişebilmektedir. Ayrıca hastalarımızın en çok merak ettiği konulardan bir tanesi cerrahi dışı yöntemler. Özellikle Plexr tedavisini biz günlük pratiğimizde çok sık kullanıyoruz. Ancak Plexr tedavisi cerrahinin endikasyonları dahilinde olmayan, yani cerrahi yapılacak kadar fazla sarkması olmayan yeni başlamış sarkmalarda ve özellikle yağ pakileri yani torbalanması olmayan yaş grubunda daha etkili olduğunu görmekteyiz. Diğer gruplara genellikle cerrahi tedavi önermekteyiz. Eğer sizin de göz kapaklarınızda sarkma ve torbalanmanız mevcut ise oküloplasti ile ilgilenen bir göz hastalıkları uzmanına başvurmanızı öneririz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.